Efendim, Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı, inamı üzerinize olsun. Evet, hacca niçin gidiyoruz diye ilk bölümümüzü çekmiştik. İnşallah bu bölümde de niçin niyet getirmemiz gerekiyor? Bunun üzerine inşallah biraz kafa yoracağız. Evet, biliyorsunuz haccın 3 tane farzı var. Birincisi ihramdır. İkincisi Arafat vakfesi ve üçüncüsü de ziyaret tavafıdır. İhramın da iki tane farzı var biliyorsunuz. İki tane farzından birisi niyet, diğerisi ise telbiyedir. Dolayısıyla niyeti niçin getirdiğimiz önemli. Birincisi niyet halis olmalı ki hac mebrur olsun. Öyle ya. Yani niyet halis olacak, sadece Allah'ın rızası gözetilecek, başka hiçbir amaç ve gaye güdülmeyecek. Efendimiz Aleyhisselam bu anlamda şu sözü önemlidir. Müminin niyeti amelinden evladır, amelinden üstündür. Yani yamuk bir niyetle, yanlış bir amaçla çıkılacak hayırlı bir yol bile ne yapar? O hayırlı yolun yolculuğunun sadece meşakkati kalır insana. Onun dışında hiçbir sevap elde edemez. Hiçbir güzellik, kalbi, manevi bir haz alamayacak. Dolayısıyla niyet halis olmalı. İkincisi, kulun tüm iradesiyle hac ibadetine yönelmesidir aslında niyet. Yani insanın iradesiyle kendisini bir yere sevk etmesi veyahut bir ibadete, bir davranışa, bir güzel işe sevk etmesi, oraya kastetmesi. Zaten haccın kelime anlamında yönelmek, kastetmek anlamına, ziyaret etmek anlamına geliyor. Dolayısıyla kul ne yapacak? Bütün iradesiyle haccı iştiyakla isteyecek, arzu edecek ve bundan hayır umacak. Üçüncüsü, bir işten maksat neyse hüküm ona göredir. Mecelle kaidesince, yani eğer bir işte maksat hayır ise, Allah'ın rızası ise, ondan sonra ibadet ise, yani güzellikleri elde etme ise elbette ki hüküm ona göre verilir. Ama bir insan, mesela örnek veriyorum, bir örnek vermek gerekirse, açmak gerekirse, eğer bir Kur'an-ı Kerim öğreten bir muallim, bir müderris bunu sırf maaş almak için yapıyor ise ne olur? O iş sadece o maaşı almaya matuf olduğu için o işten hayır ve sevap bekleyemez. Ancak eğer o işten nesil yetiştirmek, Kur'an nesli yetiştirmek, insanları Allah'a kul, Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a örnek bir ümmet kılma ise, niyet o ise ne yapar? Hem manevi, maddi geçimini yapar hem de manevi rızkını elde etmiş olur.
Aynı zamanda bir matematik öğretmeni matematiği öğretirken veyahut İngilizceyi, örnek veriyorum, yabancı bir dili öğrenirken bir Müslümanın donanımlı olmasını, başka milletlerle karşılaştığında iman hakikatlerini, İslam'ı, imanı, ihlası başka milletlere anlatmayı murad ediyorsa eğer ne yapar? Bu matematik dersinden bile ne yapar? Sevap alır, onun hanesine yazılır. Tam tersine matematik öğretmeni sevap kazandığı gibi Kur'an öğretmesine rağmen eğer niyeti halis değilse ne olur? Allah muhafaza. O zaman Kur'an öğreten birisi hayır işlemeyebilir. Sevap defterine salih ameller yazdıramayabilir. Ama matematik veya İngilizce öğreten bir öğretmen iyi niyetiyle ne yapabilir? Hem maddi hem manevi anlamda kazanımlar elde etmiş olabilir. O yüzden niyet önemli. Dördüncüsü, İmam Gazali'nin çok güzel bir sözü var. Niyetsiz amel meşakkattir diyor. Yani eğer niyet güzel değilse, salih değilse veyahut hiçbir niyet getirilmemişse, öyle diyelim. Biz ona değindik zaten. Hiçbir niyet getirilmediyse, paldır küldür bir işler yapılıyorsa veya bir ibadet yapılıyorsa veya hac yapılıyorsa, paldır küldür herkes yapıyor diye uydum kalabalığa dinine müntesip ise eğer insan, sadece herkes yapıyor diye biz de yapıyor isek, o zaman ne olur o? O ameller bize sadece o amellerin meşakkati kalır. Bize bir getirisi, bir güzelliği dokunmaz. O yüzden Rabbim bu güzel hac yolunda niyetimizi halis kılsın. Tüm iradesiyle hacca yönelenlerden eylesin ve bütün maksadımızı, muradımızı Rabbimizi razı etmek olsun ve niyetsiz amel etmeyi bizlere nasip etmesin. Bize her şeyin güzelliğini, iyisini ve ihlaslısını nasip eylesin. Allah'a emanet olun.